Peki burada hanım kardeşlerim şimdi İstanbul Sözleşmesi'ni ifade ederken sanki hanımlara özel bazı uygulamalar yapılmış. İstanbul Sözleşmesi'ne itiraz edilince hanım kardeşlerimizin haklarına bir itiraz algısı oluşturuluyor. Bu son derece yanlış. Şimdi İslam inancında kadınla erkek eşit değildir. Tekrar altını çiziyorum. İzleyenler hemen tepki vermesinler. Eşit değildir ama eş değerdir. Şimdi eşitlik dediğinizde sonuçta fıtraten bir yaratılış ölçümüz var. Allah erkeğe yüklediği vazife alanları var. Hanım kardeşlerimize yüklediği vazife alanları var. Mesela bazı konular var ki, bazı adımlar var ki hanım kardeşlerimiz çok daha dirayetli. Onlar yapınca daha güzel oluyor. Bazı konular var ki Allah erkekler noktasında bu konuda daha başarılı eylemiş, daha mukavemetli eylemiş. Orada hanım kardeşlerimizin yapması zor olabiliyor. Yani annelik meselesi dünyanın en kıymetli bir vazifesi, bir işi gibi ama öbür taraftan en zor sorumluluklardan bir tanesi. Ama onu yapınca da cennetten müjdeleniyorsun. Yani nimet, külfet çok böyle güzel dengelenmiş. Şimdi okuduğum bir kitapta, ismi aklıma gelmedi, bir üniversite hocamızın yazdığı bir kitaptı. O kadınla erkek eşit değildir, eşdeğerdir diye ifade etti. Şimdi onu da çok güzel bir benzetme üzerinden yaptı. Bir ayakkabı çifti üzerinden yaptı. Yani şöyle bir bakarsınız, ayakkabınızı koyarsınız yan yana, sağ ayakkabı, sol ayakkabı. Zahiren büyüklükleri aynı, boyutları aynı. Ancak sağ ayağınızı sol ayakkabıya giyerseniz ayakkabı sizi rahatsız eder. Sol ayağınızı da sağ ayakkabıya girerseniz ayakkabı sizi yine rahatsız eder. Şimdi ya bu eşit değil mi dediğinizde çok böyle mantıksız bir şey söylemiş olursunuz. Sağ ayağın vazifesi ayrıdır, ayakkabı ona göre dizayn edilir. Sol ayakkabının vazifesi ayrıdır, ayakkabı öyle dizayn edilmiş olur. Yani burada hanım kardeşlerimize bir eşitlik, erkekle kadın eşit değildir dediğimizde bir aksine küçümseme değil, birbiriyle eşdeğerdir. Her birinin vazifesi açısından kıymetlidir ve değerlidir. Ve burada annelik mefhumu, yani hanımlık mefhumu ya da hayatın içerisinde, yani şöyle bir baktığınızda, işte şehadet açısından baktığınızda Sümeyye annemiz en güzel örnektir. İlim açısından baktığınızda Hazreti Ayşe annemiz en büyük örnektir. Ticaret açısından baktığınızda Hatice annemiz en büyük örnektir. Vefa açısından baktığınızda bir sürü örneklikler vardır bizim tarihimiz açısından. Ya da bir bakarsınız cihat meydanlarında şehit sahabe annelerimiz vardır. Askerlerin yanında onların da varlığını görürsünüz. İslam bambaşka bir din. Biz Böyle bir inancın müntesipleri olarak üç tane kendini bilmez Batılı'nın ortaya koymuş olduğu sahtekar yol haritalarıyla hareket edemeyiz. İstanbul Sözleşmesi, yani bir de yani düşünün Selman Hocam, benim yine kanıma dokunan hususlardan bir tanesi, ya bu sözleşme bütünü birçok dünyadaki ülkenin bir kısmını imzaladı bir kısmını itiraz ettiği bir anlaşma. Böyle ahlaksız bir anlaşmanın isminin İstanbul konulması, Efendimizin müjdelediği İstanbul olan şehrin ismiyle ifade edilmesi bile çok büyük bir terbiyesizliktir ve bu da bir plan dahilinde ortaya konulmuştur.